Merhaba. Bugün hisse teknik analizini biraz daha sonra atacağım. Dün akşam piyasa analizi videosu atmamıştım. FED toplantısını bekliyordum açıkçası. Toplantıda bir şey çıkmadı. Metinlere bakıyordum. Şöyle toplantı sonrasında Amerikan 10 yıllık tahvil faizlerine baktığımızda 1.67 seviyesine geldiğini görüyoruz. Dün gördü aslında bu seviyeleri. Yükselişine devam ediyor. Adım adım 2 seviyesine yükseliyor gibi. Yani şu 1.93 direnci faizlerde sanki önümüzdeki günlerde göreceğimiz yer gibi duruyor. 1.93'e gelmesi oldukça kötü olur aslında Türkiye için. Şöyle bakacak olursak Türkiye'nin 5 yıllık CDS'lerine, Turkey CDS dediğimizde Türkiye'nin 5 yıllık CDS'leri 315 seviyesinde. Tabi bakın şu Kasım ayındaki 550'lerden inanılmaz şekilde düşmüş derecede. Yalnız burası sanki artık dip gibi duruyor. Daha da aşağı gidemiyor. O da dolar TL'yi birazcık olsun destekliyor. Yalnız faizlerin yukarı gitmesi dolar TL'de ciddi baskı yaratacaktır. Bugün tabi para politikası kurulu var. Oradan da bir faiz arttırımı bekleniyor. Piyasa faiz arttırımını fiyatlıyor. Ben de bekliyorum şahsen. 100 puanlık faiz artışı gelmesi durumunda şöyle 7.30 seviyelerine bir çekilme bekliyorum. 7.30'un altı olursa da ciddi bir trend değişikliği gibi düşünüp, yani yine kısa vadede tabii bu, şöyle bir 6.90 seviyelerini tekrardan konuşabiliriz. Ama ilk hedef ve ilk destek olarak ben 7.30'u görmekteyim faiz arttırımının gelmesi durumunda. Bir faiz arttırımı gelmezse, hatta faiz indirimi bile gelebilir şahsen, <laughs> yani tam olarak da bir her sonuca hazırlıklıyım şahsen, yani her şey çıkabilir diye düşünüyorum. Bir faiz indirimi ya da faiz arttırımı gelmemesi durumunda da tekrardan 7.70 seviyesine ilk hedef olarak çıkabilir diye düşünüyorum. 7.70-7.80 seviyesini kırmasının ardından da 8'i konuşuruz dolar TL'de. Fed'le beraber altında hem bu takip ettiğim 1740 direncini kırdı, hem de yukarıdan gelen şu kısa vadeli düşüş direncinin, düşüş trendinin direncini kırdı. 1750 seviyesinde şu anda. Bugünü de 1750 üzerine kapatırsa eğer 1800 seviyesine artık ciddi ciddi konuşuruz diye düşünüyorum. Zaten yani beklentim biliyorsunuz uzun süredir şöyle yukarı yönlü bir 1700 1820 seviyesine doğru bir yükseliş bekliyorum altında. Gümüşe baktığımızda gümüşte de altında paralel bir hareket görüyoruz. 50 günlük ortalamanın üzerine attı sonunda. Yani günlerdir 50 günlük ortalamanın altında can çekişiyordu gümüş. 26.50 seviyesine attı.
26.80 seviyesini kırmasıyla da artık 28.30 seviyesini tekrar konuşacağız diye düşünüyorum gümüşte. Şöyle baktığımızda gümüşe saatlik olarak baktığımızda bir omuz baş omuz ters omuz baş omuz formasyonundan bahsetmiştik. Bir de şöyle sanki kısa vadeli bir düşüş, şöyle bakarsak şöyle bir düşüş trendi de söz konusu. Bu düşüş trendinin direncine gelmiş durumda. Şu anda burayı kırması durumunda yani 26.60 seviyesi artık güçlü bir direnç olarak gümüşte öne çıkmakta. Kırması durumunda yukarı gidebilir diye düşünüyorum. Zaten gümüş pozisyonum olduğunu daha önce de söylemiştim. Borsa İstanbul 30 endeksine geçecek olursak dün yine artıda açıp ekside kapattığı bir gün oldu. Benim de beklentilerime biraz paralel oldu. Bu 1660 direncini kıramıyor BIST 30 endeksi. Kıramadıkça da aşağı baskı artıyor. Bugün bir faiz arttırımı gelirse yine şöyle ben yine aşağı yönlü hareketin devam edeceğine inanıyorum. Faiz arttırımı gelirse BIST 30'daki ağırlıklı hisseler olan bankaları iyice zorlayacaktır diye düşünüyorum. Son olarak da Bitcoin'e geçip yeni güne başlıyorum. Bitcoin dünü artıda kapadı. Yani bir önceki gün eksiden artıya dönmüştü. Dün de artıda kapadı. Dediğim gibi yani düştükçe aslında alım fırsatı diye düşünüyorum Bitcoin'de. Artık 65.000 seviyesine bu saatten sonra 65.000 seviyesi gelir gibi görüyorum teknik olarak. Yalnız çok fazla haber geliyor. İşte Bitcoin'le ilgili regülasyonlarla ilgili haberler geliyor. Bunlar da tabii Bitcoin'in işleyişini, fiyatların gidişatını değiştirecektir diye düşünüyorum. Bir de petrole bakmak istiyorum. Amerikan petrolü, crude oil yükseliş trendinde devam ediyor. Ufak bir düzeltme yaptı. Ya bu petrolün yükselmesi de yine aynı şekilde Türk ekonomisini zora sokacaktır. Yine petrol yine aynı şekilde havacılık sektöründeki şirketlerinde gelirlerinde ciddi bir kayıp olacaktır. Yani bakın nereden nereye geldi. Yani iki kat yükseldi petrol son 5 ayda. Yani neredeyse iki katına geldi. Bu yükseliş Türkiye gibi enflasyonla mücadele eden ülkeler için bir de üstüne Amerikan faizlerinin artmasıyla beraber iyice zora sokacak. Yalnız 65 seviyesi de güçlü bir direnç görüyorsunuz. Daha önce de hem Nisan 19'da hem Ocak 20'de kıramadı. Yani buralarda zaten artık çatışmalar başlıyor petrol üretici ülkeler arasında, işte Rusya olsun, Suudi Arabistan olsun, Amerika Birleşik Devletleri olsun. Burada artık maliyetler ve pazar payı ile ilgili çatışmalar başlıyor. Onun için fiyatlar buralardan yani genelde buraları kıramıyor. Vakit ayırıp dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olursanız sevinirim. Hızla artıyor abone sayısı. 540 olduk an itibariyle. Bildirimleri de açarsanız yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.